Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. sekizinci sınıfın üçüncü ünitesinin ilk konusu olan katı basıncı konusuyla devam ediyoruz. Katı basıncı nedir arkadaşlar? Birim yüzeye etki eden kuvvet olarak tanımlanır basınç. Evet. Peki basıncın birimi nedir? Paskal'dır. Kısaca P A şeklinde gösterilir ve basıncı sembolü büyük P harfidir arkadaşlar. Burada bir örnek görüyorsunuz. Bakın. Elimize bir kalem alalım. Örneğin ben şu anda bu kalemi aldım. Bu kalemi ucunu avcuma bastırdığımda o basıncı, ucunun yüzeyinin avcuma uyguladığı basıncı hissedebiliyorum. Kalemi ters çevirip avcuma bastığımda, bastırdığımda yine bu basıncı hissedebiliyorum. Fakat her iki durumda da eşit kuvvetle kalemi avcuma doğru itmeme rağmen birinci durumda kalemin avcumun içerisindeki etkisini daha fazla hissediyorum. Acaba bunun sebebi nedir? Örneğin bir tuğlayı bu şekilde dik olarak kuma bıraktığımızda ve yatay olarak kuma bıraktığımızda kumda bıraktığı izler aynı mıdır? Hayır, değildir. Burada tuğlaların kumda bıraktığı izler basıncın büyüklüğü hakkında bize fikir verir arkadaşlar. Yani daha doğrusu bu tuğlanın yere uyguladığı basıncın miktarı hakkında bize fikir verir ve birinci durumda kumda meydana gelen iz daha fazladır. Bu durumda katı basıncını arttıran veya azaltan bazı durumlar söz konusu, öyle değil mi? Nedir arkadaşlar katı basıncının bağlı olduğu durumlar? İlk önce uygulanan kuvvet. Uygulanan kuvvet arttıkça, kuvvet arttıkça basınç artar. Diğeri arkadaşlar yüzey alanı. İkinci katı basıncının bağlı olduğu faktör de yüzey alanıdır. Arkadaşlar yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Biraz önce bir deney yaptık. Kalemin ucuyla avcuma bastırdığımda kalemin ucunun yüzey alanı daha küçük olduğu için hissettiğim basınç daha fazlaydı. Kalemin arkasının yüzey alanı daha büyük olduğu için hissettiğim basınç çok daha azdı. Çünkü yüzey alanı arttıkça basınç azalır arkadaşlar. Peki günlük hayatta katı basıncının azalmasına neden olan durumlar veya artmasına neden olan durumlar var mıdır? Tabii ki vardır. Örneğin ördeklerin ayaklarının perdeli olması ördeğin ayağının temas ettiği yüzeyin alanını arttırır. Yüzey alanı artınca ne olur? Basınç azalır.
Basınç azaldığı için arkadaşlar rahatlıkla e, yürüme imkanı bulurlar. Zeminde batmadan yürüme imkanı olur. Veya görüyorsunuz kardaki kullandığımız ayakkabılar, kızağın e, yapılma şekli her zaman kar üzerinde geniş bir alanın dokunması gerekiyor ki kara kar içerisine batmasın. Burada yapılan araçların yüzey alanları geniş olan araçlardır. Kullanılan ayakkabılar ya da kızakta da yüzey alanı geniştir. Ee, bu da basıncı azaltarak kara batmayı önler. Ya da kamyonların mesela tekerlekleri dört tane e, önde tekerlek vardır. Arkada da dört tekerlek kullanılır. Otomobillerden farklı olarak tekerlek sayısı fazladır. Neden? Tekerlek sayısı arttıkça arkadaşlar kamyonun yere dokunan yüzey alanı da artmış oluyor. Ve bu da basıncını azaltıyor. Bu daha rahat hareket etmesini sağlıyor. Peki basıncı arttıran durumlar nelerdir günlük hayatta? Örneğin bıçağın kesen yerinin yüzeyinin alanı çok daha incedir. Bu yüzey alanı ne kadar ince olursa mesela bıçaklar ne olur bilenir değil mi arkadaşlar? Bıçaklar bilenirken yüzey alanı inceltilmiş olur. Yüzey alanı ne kadar incelirse basınç da o kadar artar. Basıncın artması bir cismin kesilmesini kolaylaştırır. Evet, bıçaktan sonra krampon örneği var. Futbolcular arkadaşlar e, futbol oynarken krampon giyerler. Kramponların altlarında böyle sivri çıkıntılar vardır. Bu çıkıntılar basıncı arttırır. Çünkü yüzey alanını azaltarak basıncın artılmasını sağlar. Böylece çimde e, kaymadan düşmeden kolaylıkla koşabilirler. Bu da basıncı arttıran faktörlerdir. E, tekerleklere zincir takılması da basıncı yüzey alanını azaltarak basıncı arttırır arkadaşlar. Herhangi bir şekilde delici kesici aletlerin de uçlarında ki yüzey alanları çok çok küçüktür. Çünkü yüzey alanının küçük olması bu ucun zemine uyguladığı basıncı arttırır ve zeminde daha kolay içeriye doğru ilerlemesini sağlar. Şimdi burada katı basıncı ile ilgili bir örnek var. Özdeş küplerle yatay bir zemin üzerinde şekildeki düzenekler oluşturuluyor. Bu düzeneklerin yere yaptığı basınçları karşılaştıralım. Şimdi birinci ve ikinci düzeneğe bakıyoruz arkadaşlar. Birinci ve ikinci düzeneği karşılaştırdığımızda birinci düzenekte cismin ağırlığından dolayı yere uyguladığı kuvvetle ikinci düzenekte yere uygulanan kuvvet aynıdır. Çünkü beş özdeş küpten oluşmuştur. Ağırlıklar ikisinin aynı. Fakat birincisinin yüzey alanı burada bakın, ikincisinin yüzey alanı birincinin yarısı kadardır. Bu durumda ikinci durumda yüzey alanı birinci duruma göre daha küçük olduğu için basınç daha fazladır. Şuraya hemen not alalım. İkinci durumda Basınç birinci duruma göre fazladır. Şimdi arkadaşlar bir de bir ile üçü karşılaştıralım. Çünkü bir ile üçü karşılaştırırken yüzey alanlarının aynı fakat ağırlıklarının farklı olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar, yüzey alanı aynı fakat birincisinin ağırlığı beş özdeş küpten oluşuyor. İkincisinin ağırlığı üç özdeş küpten oluşuyor. Bu durumda birinci e, durumdaki cismin yere uyguladığı basınç üçüncü duruma göre fazladır. Birinci durumda yere uygulanan basınç üçüncü duruma göre fazladır. Bu durumda arkadaşlar yere uygulanan basınçları sıralamaya kalktığımızda en fazla basınç ikinci durumda, daha sonra birinci durumda, en az basınç da üçüncü durumda uygulanmaktadır. Şimdi burada başka bir örnekten bahsedeceğim. Genellikle e, sorularda, testlerde karşımıza çıkar bir örnek. Arkadaşlar özdeş küplerden oluşturulmuş bu cismi kuma konulmuş. Bu cismi biz şuradan ikiye ayırırsak ve aynı şekilde kum bir zemin düşünelim. Kum bir zemine ilk önce birinci parçayı, daha sonra ikinci parçayı taşırsak, bunların kum zeminde oluşturdukları izler ne olur? Şimdi biz bunu bu şekilde ikiye ayırdığımızda arkadaşlar yüzey alanını küçülttüğümüz oranda aslında uyguladığı kuvveti yani ağırlığını da azaltmış oluyoruz. Bakın ilk örneğimizde bir, iki, üç, dört, beş, beş küplük yüzey alanının üzerine on beş küp ağırlığı taşıyor. Bunu ayırdığımızda iki küplük yüzey alanının üzerinde altı küp taşıyor. üç küplük yüzey alanının üzerinde dokuz küp taşıyor. Yani ne oluyor? Ağırlıkla yüzey alanı oranı değişmiyor. Değişmediği için de basınç da arkadaşlar değişmez. Bu örnek çoğunlukla nasıl karşımıza çıkar biliyor musunuz? Der ki bir baton pasta var. Baton pasta ortadan ikiye ayrılıyor ve bir kısmı başka bir kaba alınıyor. İlk haline göre pastanın yere uyguladığı basınç nasıl değişir der. Aslında biz yüzey alanıyla ağırlığını aynı oranda değiştirdiğimiz için yere yaptığı basınç da değişmez. Burada olduğu gibi. Peki biz ikinci durumda Bu kez kum yüzeye şu şekilde şu taradığım kısımları alsam, buradaki özdeş küp, küpleri cisimden çıkarsam, yüzey alanı aynı kalsa, yani cismimiz kaba taslak böyle kalsa arkadaşlar. Bu durumda cismin kumda oluşturduğu iz değişir mi? Evet, değişir, azalır. Çünkü bu cisimde yüzey alanını değiştirmediğimiz halde ne yaptık? Ağırlığını azalttık. Ağırlığını azaltmak bu cismin yere yaptığı basıncı azaltır. İki, üçüncü cismimizi küpler halinde değil de bütünsel olarak ele alalım. Bütünsel olan bu cismimizden şöyle bir parça alsak. Bu parçanın siyaha boyadığım kısımlarını atsak, geri kalan cismi bir kum yüzeyin üzerine taşısak. İlk haline göre kumda oluşturduğu iz ne olur arkadaşlar? Artar. Çünkü yüzey alanı küçülmüştür ama aynı oranda ağırlığı azaltılmamıştır. Burada yüzey alanı beşte biri kadar kalıyor. Yani e, yüzey alanının beşte dördü alınıyor. Beşte biri kadar yüzey alanı bırakılıyor. Bu durumda beşte dördü kadar da ağırlık üzerinden alınmış olsa basınç değişmez. Oysa ki yüzey alanının beşte biri bırakılmasına rağmen alınan ağırlık yaklaşık yarısı kadardır diyebiliriz. Bu durumda basınç arkadaşlar ne olur? Şöyle kabataslak bunu da çizeyim. Böyle bir cisim kalıyor buraya aktardığımız. Bu cismin tabii ki basıncı artar. Evet, katı basıncı konusunun sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz bu konunun sorularını çözmeyi ihmal etmeyelim. Teşekkür ederim.